Bugün hani bakacağız. Açgözlü insanlar var mı aramızda? Açgözlü devlet liderleri var mı aramızda? Yani bir submarine verebiliriz. Konvoyu illaki bir devlet liderinden buluruz diye düşünüyorum. Puppet geliyor deme. Evet. Tüm devletler puppet yapacağız. Tüm devletleri. Sadece Sırbistan bölgesinde yaşayacağız 3 toprakta. Ama o kadar güçlü oluyor ki size anlatamam. Yani o kadar güçlü oluyor ki. Yani bunların size kafa tutması şey değil yani. Mümkünat değil. Anca ikisi beraber girecek size. Ki öyle de bir saçmalık olmaz. Bunlar genelde düşman olur biliyorsunuz. Yani ikisi beraber girerse bir de İtalya girerse anca o zaman kapitüle olursunuz yani. Ki eğer İtalya geç saldırırsa İtalya'yı da tutabiliriz bu arada. Ama İtalya ile müzakerelere oturacağız elbette. Şimdi benim dediğim yol hangisi? Onu açıklayayım hemen size. Şu müziği biraz kısıp. Burada gördüğünüz gibi bir Western Focus'umuz var. Komünist yoldan ayrı olarak. Burada yani biraz Alman yanlısı bir focus tree görüyoruz. Onun yanında ise şurada gördüğünüz gibi bayraklarımız var. Bu bayraklar ne abi? Bunları kukla salıyorsunuz. Bunları kukla saldığınız zaman bunların da jenerik focus tree'si olduğu için hem Road 56'da hem şu anki Venzo Beta'da ve Venzo RP'de bunların jenerik focus tree'si olduğu için bunlar size fabrika basıyor. Fabrikayı da militer olarak bastığı için siz 38'de 50 military oluyorsunuz. Yani full sivil basarken 50 tane militeriniz oluyor. O yüzden aşırı güçlü bir Yugoslavya diyebiliriz. Sadece biraz manpower'da sıkıntıları var ülkenin genel olarak. 13 milyon manpower var. Onu da büyük ihtimalle İngiltere'den ya Fransa'dan toprak alarak çözeceğiz. Onun dışında çok güçlü bir Yugoslavya izleyeceğimizi düşünüyorum bugün ve bizim de oynayacağımızı. Bir de Yugoslavya'nın genel debuffları var şöyle göstermek gerekirse. %50 stability ile başlarken şu debuffları kaldırınca %100 stability'ye hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kötü kötü debuffları var. Şu bir yandan buff bir yandan debuff. Onun dışında yani şu 3 debuff hani biraz değişiyor ama onları kolayca kaldırabiliyorsunuz buralardan. Bir de en son onları saldıktan sonra 38'e doğru, 38 Haziran'a doğru diyelim gerçi 38'e doğru değil de. Burada Reunite the Kingdom var. Reunite the Kingdom gittiğiniz zaman tüm kuklalarınızı anneksliyorsunuz arkadaşlar. Annekslediğiniz zaman da hepsi core oluyor. O yüzden çok güçlü bir Yugoslavya derken en son en önemli şeyi de söyleyeyim. Abi 2 yıllık penaltısı var fighter modeli. O yüzden kesinlikle yani kesinlikle biz bugün 43 fighter'ı kullanacağız. Tarih 40'ta. Hani İtalya girerse bize 40 gibi falan, hani 39'da 38'de girerse tabii 40 fighter'ımız olacak da yine 39'da bizim. Ama 40'ta bize girerse 43 fighter ile karşılaşacak. O yüzden Yani çok güzel bir yayın geçecek. Efsane. Aleykümselam Eldor, hoş geldin. Fighter spam tabii ki. Bugün fighter spamlayacağız. Ya zaten tank basmak imkansız şu andaki etrafımızdaki ülkelere göre. Ve kaynak olarak da hani tank konusunda zayıfız. Efendim merhabalar Sayın Baldwin.
Merhabalar, buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz acaba?
Buyurun efendim sizler.
Bizler deyiz. Efendim biz bir toprak satın alımı düşünüyorduk da eğer sizin için de uygunsa.
Evet, tabii ki de ücret ödenirse neden olmasın?
Yani böyle satılık özellikle manpower'lı topraklarınız var mı?
Yani ne- valla Afrika üzerindeki her yer, Mısır dışında her yer satılık.
Bence Raj'ı satabilirsiniz diye düşünüyorum. Raj'da hem bir ülke lideri yok iken yani biz buralardan toprak satın almak isteriz açıkçası.
Yani Raj'ın üzerinde bizim de emelimiz var. O biraz şey olur. Da sizin nereye istediğinize bağlı.
Yani biz Madurai ve özellikle Orissa kısımlarını isteriz eğer satıyorsanız.
Hı. Madura'yı satabiliriz. Ne kadar fiyat verebileceğinize bağlı olarak.
Yani önce sizin teklifi sunmanız açıkçası daha iyi olur. Çünkü aklımızda bir fikir yok.
Yani içerisinde 30 milyon manpower var. 36 rubber, bir tane de sivil var. Ya sizin ekonominize göre ben bir cevap vereyim bakıp. Hani ileride daha dostane ilişkiler kuracağımızı düşünerek
Yani evet efendim, biz özellikle İtalya'ya karşı sizden savunma talep edecektik zaten.
tabii ki de desteğimizi verebiliriz.
Ve Allies ittifakına da sığınmak isteriz açıkçası, haberiniz olsun efendim.
Yani bu milliyetçilere karşı güzel bir şekilde dost olabiliriz bence de. Tamam, Madura'yı size 3 sivile verelim.
Peki Orissa satılık mı?
Orissa söyleyeyim bir bakıp.
Çünkü demir kaynağına da ihtiyacımız vardı. Eğer satılıksa beraber alabiliriz diye düşünüyorum.
Ya Orissa'nın içerisinde de bir tane military var desem beraber size 5 olur aslında da ben 4'e verebilirim.
O zaman efendim biz ikisini de alalım. İkisini de alalım.
Tamam. Hı hı.
4 sivilinizi gönderdik.
Tamam. Tamamdır efendim. Ben size bağlayayım toprakları.
Teşekkürler, teşekkürler.
Efendim, başka bir şeyiniz yoksa iyi günler.
İyi günler, iyi günler, hoşça kalın. İleride tekrardan görüşmek üzere ama.
Tabii ki de görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <laughs> Çok güzel fiyatı aldık bu arada. Bu ne diyor ya? Etçük, ekirge, çekirge var mı aranızda herhalde? Ağızda mı diyor? Ne diyor bu? Bunu bir tercüme etsenize chat bana. Komünist için ne demeye çalışıyor?
Efendim merhabalar. Bir mektup atmıştık ama bize ulaşmadı galiba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok önceden atmıştık İngiltere seyahatinden önce de.
Ha efendim, siz ne yazmaya çalıştınız burada? Biz tercüme edemedik de bunu.
Ha, okuma, okuma yazmada sıkıntı var da.
Ha.
Şey ya bizim ülkede bir kıtlık var. O yüzden dedim ki bu çekirgeler şimdi tarlalarımızı falan yağmalıyor ediyor böyle kötü kötü şeyler yapıyor.
Hı hı.
Çekirgeleri bize verin biz yeriz onları savaşta.
Yer misiniz?
<laughs> Evet, kıtlık olduğu için sıkıntı şimdi.
Ha. O kadar kötü yani durumunuz.
Evet evet.
Biz verelim o zaman size efendim. Ama toplamasını sizin yapmanız lazım.
Onda sıkıntı yok. 3-5 tane Çinli arkadaş yollarız biz oraya. Onlar bir iki aya toplar onlar hepsi.
Yani siz toplamasını yapacaksınız ki biz öyle hiç uğraşmayız. Halkımızla bunu uğraştıramayız biz.
Şimdi hem de o Çinli arkadaşları falan dövebilirsiniz yani iş yapmadıkları zaman.
Yani izin veriyorsunuz kendi halkınızın <laughs> işkence görmesine.
Yok 2-3 tane arkadaş yollayalım. Onlar Çin'e böyle çekirgeleri yollasınlar.
Hı hı.
İş bittikten sonra da sizin böyle şeyiniz olsunlar, uşağınız falan olsunlar.
Ha tamam, gayet iyi o zaman, gayet iyi. Yani siz burada halkınızı resmen bize teslim ediyorsunuz o zaman.
Onlar zaten karın tok. Onlar zaten karın tokuna çalışır.
Sayın Zedong.
2-3 tane hizmetçi efendim ya. Karın tokuna çalışıyor onlar.
Evet tabii. O zaman gayet iyi, gayet iyi.
Onlara bir iki tane yani günlük değil de hani aylığını 10 mark olarak verin. Burada aileleri falan vardı. Hani bir mark yollasalar zaten doyuyorlar bir aile.
Gayet iyi, gayet iyi. Siz o zaman geldikçe bize çocuk gönderin.
Siz
Geldikçe gönderin.
en azından buradaki Çin'deki bu hayattan geçici bir süre kurtulurlar.
Peki bu Çin devletiyle ilişkiniz nasıl acaba?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim yarama tuz basıyorlar.
Niye efendim? Ne oldu?
Komünizm, komünizm, saçmalık, dinsizlik. Yahu adamda 5000 tane din var. 5000 tane tanrı var. Bana gelmiş sen dinsizsin diyor. Komünistler dinsiz diyor.
Efendim çok garipler. Açıkçası çok garipler. Ben de anlayamıyorum.
Yani adamlar burada
Yani bu durumda sizinki en mantıklısı geliyor cidden.
yani sınıra öyle bir kale döşedik ki elimizdeki her şeyle. Vallahi kalelerin içine toprak bile koyduk yani. Öyle düşün.
Vay be. Peki ileride bu devlete karşı bazı çalışmalarınız olacak mı?
Yani Sorman hata bunu ya. Sorman hatayı. Ben Çin'in refahı için Çin'i komünist yapmak istiyorum.
Ha,
Maoculuk için Çin'i böyle büyük böyle genişletip böyle tek bir hale getirip ardından da Maoculukla refaha kavuşturmak istiyorum.
gayet iyi. Efendim ileride açıkçası Büyük Çin İmparatorluğu'nu ya da Büyük Çin Birliği'ni toplarsanız, yani eğer halkınızı satmaya devam ederseniz ben Guangxi'yi almak isterim sizden eğer satılıksa.
Yani yok toprak satarsak sıkıntı şimdi. Nüfus fazla, ayaklanma fazla.
Ha. İyi, siz bilirsiniz. Bize fark etmez.
Ama sen böyle arada bir böyle tüfek falan satın almak istersen her türlü kapımız açık olur bize Moskova'da.
Tabii tabii, o lazım olabilir. O lazım olabilir. Biliyorsunuz ki İtalya sınırlarımızı tehdit ediyor.
Zaten yani şöyle bir 100K tüfeği sana 10 fabrikaya satarım hem de.
Çok iyi olur. Çok iyi olur. Gayet iyi fiyat.
Ben senin resmen silah ticaretindeki bir numaralı adam olurum ya. Sana 100K tüfek satsam sen de 500 bin adamı donatırsın böyle.
Evet evet. Donatırım. Donatırım. O yüzden yani ilişkilerimizin açıkçası daha da iyi olması dileğiyle diyelim efendim.
Yani, yani ama sana bir şey değil mi? Şimdi senin de bir böyle Maoculuk mu yoksa böyle bir tane adam var mı sizde?
Yok.
Yok, yok mu?
Yok. Biz onunla anlaşamadık. Anlaşabilseydik hani beraber yönetecektik ülkeyi. Sizin gibi takılacaktık ama anlaşamadık. Hani Tito ile konuştuk, olmadı.
Şey böyle anlat. Hani parlamenter sistem falan böyle.
Yok.
Siz mecliste göstermelisiniz, onlar işi yönetiyor falan. Yine siz makam mevki öyle bir
Yani yine iyi anlaşıyoruz ama yani yollarımız ayrıldı efendim.
ben de öyle düşünmüştüm ama ben size bir anlaşma teklifi sunmak istiyorum.
Buyurun.
Birebir yapar mıydınız?
Yaparız.
Yani bir fabrika çelik alacağım zaten.
Yok. Birebir yapamıyormuşuz. 2'ye 1 yapabiliriz bir tek.
Hmm.
Ya da 3'e 2. Yani size kalmış.
Ben sizden zaten bir fabrikalık alabiliyorum. Zaten bir fabrikalık ülkede.
Yani siz alırsanız eğer ileride biz tabii ki size döneriz. Onun dışında başka diyeceğiniz bir şey var mı?
Yoktur efendim. Biz şöyle dağlarımıza geri dönüp şu düşman hain Çinlileri bekleyelim. Gerçi biz de Çinliyiz ama koyuyor biraz böyle deyince de.
Onlar gerçek Çinli değil efendim.
Neyse.
Hoşçakalın.
Yani onlar sahte komünist.
Efendim hoş geldiniz Sayın Konstantinos.
Hoş bulduk Sayın Paul. Bizler sizlerle görüşmek istiyorduk.
Tabii ki buyurun. Niçin konuşmak istiyorsunuz bizimle acaba?
Efendim, sizlerle İtalya tehdidi hakkında konuşmak istiyordum.
Tabii ki buyurun, buyurun.
Efendim, İtalyanlar Adriyatik Denizi'ne daha sonra da Akdeniz'e hakim olmak istediklerini belirttiler.
Evet, Arnavutluk'taki özellikle claimlerini görebiliyoruz zaten.
Evet.
Yani bir toprağı size, bir toprağı bize aitken özellikle.
Yani gerçekten de ayıp bir şey bunlar. Bizler Balkanlarda ittifak kurmak istiyoruz efendim. Yani bizim muhalefet partisi olan partisinin genel başkanı olan Venizelos açıkçası İtalyanlarla ittifak kurmamızı istiyor ama biz buna karşıyız.
Yani Sayın Venizelos'un düşüncelerinin yanlış olduğunu ve özellikle Yunanistan gibi bir devletin İtalyan kuklası olmamasını isterim efendim. Bununla beraber açıkçası Türklerle iyi ilişkileriniz olursa ben bu Balkan Paktı'nı onaylarım.
Türklerle şu anlık iyi ilişkilerimiz var. Kendileri bizlerle görüştü. Dış politikada anlaştık gibi duruyor şimdilik.
Lakin Bulgaristan konusunda özellikle Romenler bize sıkıntı çıkarırsa aramız Romenlerle bozuşabilir. Bizim açımızdan tabii ki.
Yani efendim sıkıntı çıkarırlarsa aramızda konuşuruz, anlaşırız açıkçası. Ben Balkanların barış içinde olmasını istiyorum.
Yani biz de barış içerisinde olmasını istiyoruz. Lakin Büyük Yugoslavya topraklarımızı toplamak istiyoruz. Bunun için de elbette Bulgaristanlılar var.
Umarız biz yokuzdur.
Hayır, tabii ki siz yoksunuz efendim. Sizin üzerinizde bir hak iddiamız yoktur. Onun dışında Romenlerin, Macarların ve Türklerin de üzerinde bir iddiamız yoktur.
Çok
Lakin olası yayılım bölgemiz olan Bulgaristan ve Arnavutluk'tan tabii ki de toprakları almak istiyoruz.
çok güzel efendim.
Ve içimizdeki bazı devletlere de özgürlük kazandıracağız özellikle.
Ha, yani ben bazı ülkelerden sizin Tito yolundan gideceğinizi duydum. Ama yalanmış demek ki.
Yok. Biz Tito ile anlaşamadık pek. Yolları ayırdık o yüzden.
Evet. Çok güzel oldu efendim, yani bunu duyduğumuzda çok mutlu olduk. Bizler de zaten komünist olmayacağız.
Yani daha çok Sırpçı bir hükümet olacağız efendim.
Ne güzel ne güzel. Yani bizim şu an tek sıkıntımız efendim borçlarımız var. Onları da bir 100 güne ödeyeceğiz.
Gayet iyi, gayet iyi. Onun dışında başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Onları. Yok efendim, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz Sayın Atatürk.
Hoş bulduk Sayın Paul. Nasılsınız efendim?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz efendim. Ülke yönetmeye çalışıyoruz.
Gayet iyi, gayet iyi. Yani şu andaki ekonomik sıkıntılardan da siz de darbe almışsınızdır diye düşünüyorum.
Biz pek darbe almadık fakat gene de ucundan geçti efendim.
Ha,
Teğet geçti diyelim.
anlıyorum, anlıyorum. Efendim açıkçası size sunacağım bazı şeyler vardı benim özellikle. O yüzden sizi buraya çağırmak istedim Sayın Atatürk.
Buyurun efendim.
Efendim bildiğiniz gibi faşist İtalya lideri Mussolini'nin bazı duyumlarla beraber Balkan topraklarında yayılmacı politika izleyeceğini duyduk.
Evet efendim, hatta biz de Antalya ve İzmir topraklarında gözü olduğunu duyduk.
Evet, evet. Özellikle Rodos'tan sonra oraya da geleceklerini biz de duyduk. Lakin efendim bizim istediğimiz şey burada Türkiye'nin önderliğine bir Balkan Paktı kurulması.
Evet, kurabiliriz efendim, yani ilk başta kurduğumuz şeyin devamını getirebiliriz.
Yani özellikle Romenler çoğu devletimizi garantilerken yani bunu siz de sağlayabilir ve özellikle bir ittifakta birleşebiliriz diye düşünüyorum Balkanlar olarak.
Evet efendim, hatta Romanlara gitmişler, İtalyanlar bildiğiniz tehdit etmiş.
Nasıl?
Yani istersen benim yanımda olursun, olmazsan Hunlara destek veririm demiş. Bizzat böyle demiş efendim.
Biz de o zaman Romenlere destek veririz efendim.
Evet efendim, yani bize burada
Çünkü Macarlar şu anda bir Balkan devleti olarak sayılmıyor gözümüzde. Özellikle Alman karşıtıyken.
evet, yani Almanların yanında değil daha doğrusu Hunlar.
Yani işte Alman karşıtı oldukları için kolayca yem olacaklarını düşünüyorum Romenlere karşı.
Evet efendim, anladım.
Yani bununla beraber açıkçası Roman ve Yugoslav Yunanistan birliği olarak açıkçası bir Balkan Paktı'nda buluşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bence de efendim. O zaman ileride
O zaman biz bir Romenlerle görüşelim. Sonra sizinle tekrardan görüşmek üzere Sayın Atatürk.
anladım efendim. Var mıydı bizden başka bir isteğiniz?
Yok efendim, görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler. Şimdi teker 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 dağıtıyoruz ülkeleri.
Merhabalar Sayın Paul.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Öncelikle biz iyiyiz ama acaba sizin ülkeniz iyi durumda mı? Çünkü içinizde özerklik kazanmış birkaç bölge görüyoruz.
Efendim bu zaten iyiliğin teması. Yani siz ne zannettiniz ki?
He, artık güçlü bir kralsınız sanırım.
Ben kral değilim. Ben seçilmiş kişiyim.
Prens. Ha, seçimle mi kral oldunuz?
Tabii tabii.
Güzelmiş.
Yani kendimi kral falan olarak görmüyorum. Sadece halkın lideriyim.
Siz demokrasiyi hızlı benimsemişsiniz galiba.
Yo.
Yani öyle bir uğrayıp geçti bize, biliyor musunuz?
Anladık. Efendim peki sebebi ziyaretimiz nedir? Bizle neden görüşmek istediniz?
Efendim Macaristan meselesi ve Bulgaristan meselesi.
Anlıyorum. Şimdi şöyle söyleyelim. Macaristan'ın yanından geliyoruz aslında biz. Kendileri yeni bizle görüşmek istediler. Ama kendileri bizi çağırıp sonra bizi kovdular gibi böyle garip bir durum oldu.
Hı hı. Hı.
Sınırımda 16 bölük asker tutuyorlardı. Dedim ki sınır güvenliğimi ihlal ediyorsunuz. O birlikleri oradan çekin. Kaç aydır size hiçbir şey söylemiyoruz. Tatbikattır falan diye düşündük kendimizce. Ama çekmiyorlar. Söyledik, bize orada onun bulunması gerektiğini, ilerideki planları için ordusunun orada kalması gerektiği falan böyle bir şeyler söylediler.
Yani tam olarak tam istediğimiz ortam oluşmuş durumda.
Evet, yani kendileri tekrardan Avusturya Macaristan kurmak yolunda ilerliyorlar. Almanları da sallamadıklarını söylediler. Balkanlarda da gözlerinin olmadıklarını ama Çekoslovakya ve Avusturya'yı kendi ellerine alacaklarını söylediler. Ama bu ülke bu kadar büyürse en sonunda gelir bize bulaşmaya başlar.
Evet, bize patlar. Efendim bununla beraber biz açıkçası gördüğünüz gibi içimizdeki devletlere özgürlük verirken bu devletlerde ileride tekrardan birleşme politikasına gideceğiz. Ki bununla beraber şu anda da gördüğünüz gibi Avusturya-Macar İmparatorluğu ilan edildi. Yani sizinle beraber bir anlaşma yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer siz de kabul ederseniz.
Bence de güzel bir anlaşma yapabiliriz.
Efendim biz açıkçası Büyük Yugoslavya için Bulgaristan topraklarını sizden isteyecektik ileriki dönemde.
Ama ilerideki
Bununla beraber Macaristan'la tamamen sizin yanınızda olacağız ve sizin politikanızı destekleyeceğiz. Özellikle Türklerle de bunun için konuştuk. Türkler Balkan Paktı'nı kurduklarında siz ve bizi kurucu üyeler olarak davet edecekler.
Peki Almanlarla ilişkileriniz nasıl acaba?
Efendim Almanlar zaten şimdi bizi görüşmeye çağırdı. Birazdan onlarla görüşmeye gideceğiz.
Ha, ya benim size başka bir önerim olacaktı.
Tabii ki buyurun.
Şimdi Bulgaristan'da bütün bu Balkan İttifakı'nın Türkler gelip önce bizle de konuştular. Balkan İttifakı'nda bulunan bütün ülkeler oradan pay alıp Bulgaristan'ı eşit bir biçimde bölüşüp sizle de Avusturya Macar'ı bölüşebiliriz. Oradan Almanlara toprak vermeyip Macar bölgesini biz alıp Avustur bölgesini siz alabilirsiniz.
Efendim açıkçası İtalya'nın olduğu bir durumda ben Almanya'yı karşımıza almanın gereksiz olduğunu düşünüyorum.
Çünkü faşizm
Ve halkımız açıkçası Büyük Yugoslavya'yı kesinlikle istiyor.
Almanya'nın ama
Bunu söylemem lazım size.
tabii Bulgaristan'dan taviz verebiliriz.
Ki burada sadece Bulgaristan. Çünkü sadece Bulgaristan toprakları gerekiyor. Ve hani burada sizden başka açıkçası kimsenin pek de isteği olacağını düşünmüyorum. Türklerin açıkçası Orta Doğu'ya yayılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türklerin artık Osmanlı ile beraber Balkanlarda işinin kaldığını düşünmüyorum efendim.
Yani haklısınız aslında. Bulgaristan'dan taviz verebiliriz tabii ki ama Almanlar konusunda İtalya'yı destekleyeceklerini pek biz düşünmüyoruz. Çünkü kendileriyle görüştüğümüzde İtalyanlara karşı çok da iyi şeyler söylemediler. Fransızlarla da aralarının çok kötü olduğunu söylediler kendileri bize. Yani Almanya şu anda Avrupa'da tek başına kalmış bir ülke. Bizim de onu destekleyip faşist bir devleti güçlendirmemize bence gerek yok. Çünkü Avrupa'daki krallıklara son vereceğini, bütün Avrupa'yı faşist yapacağını söyledi kendisi. Ki burada bir kral olarak ben de bu durumdan rahatsız oldum. Kendisi ülkelerin iç işlerine karışmaya aşırı meyilli duruyor.
Yani açıkçası evet. Bizim özellikle iç işlerimize karışırsa zaten bu durumda müdahale ederiz efendim. Lakin köprüden geçene kadar ayıya dayı demek diye bir laf vardır bildiğiniz gibi. Avusturya'yı onlara verirken Macaristan bölgelerini ve Slovakya'yı size alabiliriz. Ki bunun karşılığında biz de Bulgaristan'ı ilhak ederken İtalya'ya karşı çok güçlü bir Roman-Yugoslav ilişkisi olabilir diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii ki zaten İtalya'ya karşı bütün Balkan devletleri olarak kendimizi savunabilmek için bir arada kalmalıyız. O yüzden hepimiz birkaç taviz verebiliriz. Yani biz özellikle Bulgaristan'dan herhangi bir toprak almadan size bırakabiliriz orayı.
Yani eğer özellikle Bulgaristan'dan topraklar alınırsa zaten biz burada Yunanistan'a özellikle ileride toprak hediye etmek istiyoruz. Eğer herhangi bir İtalya işgali gerçekleşirse veyahut gerçekleşmezse bile Yunanistanlara herhangi bir kolonimizi verebiliriz. Gördüğünüz gibi Raj'da iki tane koloni toprağımız bulunuyor.
Ha, evet, koloniciliğe başlamışsınız. Görmemiştik biz.
Evet.
Dünyayla fazla ilgilenemiyoruz. Ülkedeki iç karışıklıkları bitirmekle uğraşmaktan zamanımız kalmıyor maalesef.
Tabii ki sorun değil efendim. Gördüğünüz gibi ülkemizdeki çoğu devleti de özgürlüğüne kavuşturduk. Bizim özgürlükçü bir kral olduğumuzu siz de hissetmişsinizdir umarım.
Evet. Peki bu ülkeler size geri bağlanacaklar kesin değil mi? Sonra yamuk yapmazlar sizlere.
Tabii ki efendim, tabii ki herhangi bir yamuk yok. Yani biz Almanlarla şu Macar ilişkisini bir görüşelim.
Tamamdır o zaman.
Ondan sonra İtalyanlarla görüşmeye gideceğiz.
Tamamdır efendim. Görüşmek üzere o zaman tekrar.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.